Merhaba. Korona ile hayat devam ediyor. Covid on dokuz hayatımızın içinde. Yaz geldi, geçiyor. Ağustos'a girdik ama Covid on dokuz ne yazık ki Türkiye'de ve Dünya Sağlık Örgütü'ne göre kırk dört ülkede hala bir numaralı sağlık sorunu olmaya devam ediyor. Şu kaçıncı dalga acaba iki mi üç mü, geldi mi gelecek mi bu dalga, bu kelimeyi bırakalım. Bırakalım dalgayı. Gelin Covid on dokuzla ilgili güncel bilgilere bakalım ve kendi başımızın çaresine nasıl bakabileceğimizi, nasıl korunacağımızı, kendimizi, ailemizi, çocuklarımızı, büyüklerimizi nasıl koruyacağımızı şöyle bir güncel bilgilerle birlikte gözden geçirelim. yedi Ocak iki bin yirmi tarihinde Dünya Sağlık Örgütü tarafından koronanın ve Covid on dokuzun tanımlanması ve insanlarda çok ciddi sağlık sorunlarına neden olmasının anlatılmasından bugüne geçen bu süre içerisinde Covid on dokuz mutasyona da uğramaya devam ediyor. Yaz aylarında ısının artması, nemin artmasıyla birlikte azalacağı düşünüldü. Ama bu gerçekleşmedi. Amerika Birleşik Devletleri, Rusya, Brezilya, Hindistan, İran gibi ülkelerde çok ciddi kayıplar oldu. Türkiye'mizde de vaka sayıları ne yazık ki azalmadı. Yoğun bakıma yatan hasta sayısı, entübe hasta sayıları artık Türkiye Cumhuriyeti Sağlık Bakanlığı tarafından paylaşılmıyor. Aslında bunların paylaşılması birçok bilim insanının araştırma yapmasına ve istatistiklerle gelecek konusunda bazı veriler toplamasına neden oluyor. Bunlar paylaşılmıyor. Ama pnömoni sayıları paylaşılıyor ki yüzde sekizlerde seyrediyor. Ve ilk aylarda Covid on dokuz hastalığını geçiren kişilerin altmış beş yaş üstünde ise ciddi sorunlarla karşılaşabileceği öngörülürken, çocuklarda ve gençlerde bu hastalığın bulaşmadığı, bu hastalığın sorun yaratmadığı varsayılırken, şimdi bugün geldiğimiz noktada birçok çocukta, birçok gençte bu hastalığın ciddi sağlık sorunlarına neden olduğunu görmeye başladık. Özetle Covid on dokuz Türkiye'nin ve dünyanın şu an itibariyle en büyük sağlık sorunudur. Tabii bununla birlikte ekonomik, eğitim, sosyal ve kişisel anlamda da psikolojik sorunlarının başında gelmektedir. Aşı çalışmaları bir yandan devam ederken, tedavi konusunda birçok çalışma yapılırken, bugün geldiğimiz noktada aşıda da tedavide de somut, işte bunu bulduk, işte bu iyi geliyor, bu iyi gelecek diyebileceğimiz aşı ya da tedavi yoktur. O zaman peki biz ne yapalım? Bilgilerimizi bir daha bir gözden geçirelim. Nasıl bulaşıyor? Covid on dokuz çok hızlı yayılan, çok kolay bulaşan bir virüs. Dış mekanda, e, aslında çok çaresiz ama ağzımız, burnumuz ve gözümüze yaklaştığında ve geldiğinde bir anda canavarlaşıyor. Dolayısıyla insan bedenine girdikten sonra çoğalıyor, artıyor, güçleniyor, mutasyona uğruyor. Evet, değişim de sağlıyor. Bu geçen yedi sekiz aylık süre içerisinde de Covid on dokuzun güçlendiğini ve mutasyona uğradığını görüyoruz. Mutasyona uğrayarak kendisini yok edebilir mi? Olabilir. Mutasyona uğrayarak zayıflar mı? Olabilir. Ama mutasyona uğrayarak güçlenebilir de. Bunu unutmayın. O zaman bireyler olarak bizim bilmemiz gereken şu. Nasıl bulaşıyor? Karşı tarafın hasta bir bireyin öksürerek, aksırarak, bize dokunarak, sarılarak bu virüsü bize bulaştırmasıyla bulaşıyor. Biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde şöyle bir açıklamada bulunmuştum. Eğer virüsü biz görebilseydik, yani kolu bacağı olan ufacık bir sinek, böcek gibi bir şey olsaydı, görebilseydik müthiş önlemler alırdık. Bunu görmediğimiz için, kimde olduğunu, nerede olduğunu bilmediğimiz için önlem almıyoruz. Neden? Bana bir şey olmaz diyoruz.
Sevgili dostlar, inanın oluyor biliyor musunuz? Geçtiğimiz haftalarda yedi günlük bir bebek kaybettik. Çocuklarda, gençlerde otuz yaşında, otuz yaşın altında ölüm vakaları var bütün dünyada. Artık geçen bu sekiz aylık, yedi aylık, sekiz aylık süre içerisinde otopsiler var. Ee, ölüm sayıları bütün dünyada milyonu aştığı için elimizde yeteri bilgi var. Bu bilgi şunu söylüyor, her yaş grubunu tehdit ediyor. Her yaş grubunda sorun yaratıyor. O zaman biz kendimize bunun bulaşmasına engel olmalıyız. Nasıl? Sosyal mesafe. En az iki metre. Çok önemli. Nasıl? Maske. Sürekli, sürekli, sürekli. Nasıl? Devamlı, devamlı kullanarak sokağa çıktığımızda, otobüse bindiğimizde, alışveriş merkezine gittiğimizde, okulda, sınıfta, iş yerinde maske ve hijyen. Bol sabunlu suyla. Ne kadar sıklıkla? Sıkça, aklımıza geldikçe, kendimizi rahatsız hissettikçe. Tabii bunlara bir de şunu eklemeliyim. Elimizi yüzümüze, ağzımıza, burnumuza ve gözümüze götürmemeyi de mutlaka öğrenmeliyiz. Kendimizi bu anlamda eğitmeliyiz. Bir dakikada ortalama on iki ila on dört defa elimizi yüzümüze, gözümüze götürüyoruz. Eğer kendimizi bu anlamda frenlersek, sokakta dolaşırken, alışveriş yaparken, mekanlara giderken sağa sola dokunduğumuzda bu virüsü yüzümüze taşıyabileceğimizi bilirsek o zaman kendimizi koruyabiliriz. Covid on dokuzla baş edebilmenin bir tane yolu var. Kendimizi koruyabiliriz. Kendimizi korursak çocuklarımızı, evdeki büyüklerimizi, çevremizdeki insanları da koruyabiliyoruz. Covid on dokuzun yok olmasının bir tane çaresi var. Kendimizi koruyabilmek. Bütün önlemlere rağmen hangi durumda hastaneye gidelim, hangi durumda önlemlerin yetersiz kaldığını düşünelim. Evet, yüksek ateşi biliyoruz. Boğaz ağrısını biliyoruz. Öksürük ve nefes darlığını öğrendik. Ama bakın bunlara şunlar da ekleniyor. Kas ağrıları, eklem ağrıları, halsizlik, yorgunluk, bulantı, kusma ve ishal. İşte bu bulgulardan birkaçı varsa Covid on dokuz hastası olma olasılığınız bulunduğu için mutlaka, mutlaka önce aile doktorunuza başvurun. Aile doktorunuzun muayenesi, yaptığı testlerden sonra sizi yönlendireceği hastaneye mutlaka gidin. Bana hastanede hastalık bulaşır mı? Hasta değilsem hastanede birisinden kapar mıyım? Kaygısını unutun. Elbette ki güvenlik önlemlerinizi alarak gerekiyorsa hastaneye gideceksiniz. O hastanede zaten bizim hastanemiz. Eğer hastaneye gitmekten uzaklaşmaya başlarsak bu salgının önünü alamayız. Unutmayın, hastaneler evet yoğun, evet kalabalık, evet çalışanlar yorulmuş diye düşünülebilir ama hayır, hastaneler bizim hastanelerimiz. Çalışanlar evet yorulur ama akşam yatıp uyuduğunda ertesi gün yeniden hayat başlıyor. Çünkü bizim işimiz. O nedenle doktorunuza, sağlıkçınıza ve hastanelere lütfen güvenin. Çünkü onlar sizin iyiliğiniz için var. Bugünleri kendimizi koruyarak atlatabiliriz. Tabii her zaman söylediğim gibi tekrar anımsatmak istiyorum. Sağlıklı yaşam için olmazsa olmazlar unutmuyoruz. Doğal, iyi, sağlıklı beslenme. Paketlenmiş, kutulanmış, işlenmiş ürünlerden uzak kalma. Spor, egzersiz, hareket. İyi uyku ve moral. O morali de inanarak, bedenimize güvenerek ve bedenimizin ihtiyaçlarını karşılayarak sağlayabiliriz. Korona bitecek. Ama onun bitmesi için kaçıncı dalga, o mu bu mu ona bakmayalım. Gerekli önlemleri alalım ve başımızın çaresine bakalım. Korona ile ilgili güncel bilgileri paylaşmaya devam edeceğim. Lütfen Mart ayından bugüne kadar ki bu konuda hazırlamış olduğumuz videoları da izlemeyi ihmal etmeyin. Bütün süreci orada görebilirsiniz. Nasıl korunacağımızı, ne gibi önlemler alacağımızı, ne yaparsak sağlıklı kalabileceğimizi, ne yaparsak bağışıklık sisteminin güçlü kalabileceğini bütün o videolarda izleyebilirsiniz. Lütfen paylaşın ve yakınlarınızın da abone olması konusunda ısrarcı olmanızı sizden rica ediyorum. Hoşça kalın.